Beni kendi çocuklarından bile çok ayırdı. Hep üstün tuttu beni. on sekiz yaşıma kadar hatta beni özel okulda okuttu.
Ah canım benim.
Babaannem öldükten sonra dünya benim başıma yıkıldı. Şu koca dünyaya herkes sığdı da sanki bir ben sığamadım gibi oldu. Evlenmeden önce on sekiz yaşındayken sana kimse sahip çıkmaz diyerek beni evlendirmek istedi. Normalde böyle bir niyeti yoktu. Okusun, ayaklarının üstünde olsun isterdi. Öleceğini hissetmiş. Ölmeden bir ay içerisinde beni apar topar evlendirdi, nişanladı. Sonra bir gün uyandığımda babaannem uyuyor vaziyette ölmüştü. Babam evlenip ayrılır, sahip çıkmaz, kendi halinde. Anne desem bir kere bile yüzünü görmemişim. E şimdi anlaşamadık. Ayrılmaya karar verdik. Bir tane oğlum var. Ayrılmak istediğimde oğlumu aldım. Altınlara güvenerek ben boşanmak istedim.
Hı hı.
Altınlarla birlikte geri halam gel, işte bunca zaman kızına biz baktık. Bundan sonra da kızına kendim bak diye Hatice karta söylüyorlar. O da beni arıyor.
Hı hı.
Ben de dedim ki ona benim kimseye ihtiyacım yok. Altınlarım var.
Hı hı.
Hani onlarla bir ev tutabilirim, çocuğuma yetebilirim. Çocuğum biraz büyüyene kadar kendimi idare edebilirim. Ben annesiz büyüdüm Esra abla.
Hı hı.
Annesizin ne demek olduğunu çok iyi biliyorum. Çocuğumu annesiz bırakmak istemedim. O da bana hep sen daha yirmi bir yaşındasın. Ömrünü bir çocuğa adayamazsın. Bak sen de büyüdün işte diyordu bana. Bak sen de büyüdün, yanımdasın. Ama ne hallerle büyüyor bir çocuk. Kayseri'ye gittiğimde Volkan Alpay'la görüşüyordu.
Anneni yıllar sonraki ilk gördüğün anı hatırlıyor musun?
Hiçbir şey hissetmiyorsun. Hiçbir şey. Bir damla gözyaşı bile akmaz mı? Mm-mm. Yok.
Seni bırakma gerekçesi eminim bir savunması vardı.
Üç aylıkken bana öldü demişler.
Hı hı.
Senin kızın oldu, yani benim kızım olduğunu ne malum dedi bana. Öldü dediler dedi. yirmi bir yıl sonra çıktın geldin dedi. Tamam da D N A testi yaptır o zaman. Madem kızın değilim ben senin, düşünmüyorsun kızım olduğunu.
Hı hı.
D N A testi yaptır. Gerek yok diyor. Benim yanımda bir tane kızım var zaten diyor bana.
Senin diyor yetiştirme tarzın farklı. Sen farklısın. Ben büyütmemişim seni. Ne yapacağım seni diyor yani.
Ben senin olmuş halini beğenmedim gibi mi?
<laughs> Aynen öyle.
Senden olmamış. Yani seni yıllar sonra bulup e, bir araya gelip ve sen onun karşısına çıktıktan sonra e, biz aynı yerden hayata bakmıyoruz.
Aynen.
Olması gerek, aslında olması gerektiği gibi.
Kendisinin.
Ardından annene dair insanın içinde tabii ki o senin annen ya. Ve anneler de hep şuna sığınırlar. Seni ben doğurdum mesela. Hiç bir şey vermez yirmi bir yıl boyunca ama elinde tek bir kozu vardır. Seni ben doğurdum. Yani o zaman insana dönüp de derler. Bütün canlılar doğurabilen tüm memelilerin hepsi doğuruyorlar. İnsanın sadece diğer canlılardan farkı işte düşünebilmesi, toplumsallaşabilmesi, insanlaşabilmesi değil mi? Yani doğurmak bir marifet değildir.
Aynen öyle.
Sonra sen annenle tekrar yaşamaya başladın. Onunla beraberken ona güvenmek, ona sığınmak, ondan işte sevgi, saygı, e, görme ihtiyacı da hissediyorsun. Annenle ikinci hayatın nasıl başladı?
Annemle ikinci hayatım eee, işte Volkan Alpay'a parayı gönderiyor, altınları. Bana da diyor ki hani ben şimdi annemi tanımıyorum ki.
Şimdi bu arada ha, şu konuya da gelelim. Annen Hatice Hasret Kart e, ve Hasret takmadı pardon.
Hasret takmadı.
Bir de onun sevgilisi Volkan Alpay var. İsmi geçen herkesin söz hakkı, cevap hakkı da vardır. Senin boşanmada e, eşinin sana vermiş olduğu belli bir işte doksan beş gram mı? Böyle bir miktar bir altının var.
Hı hı.
Sen bunu kendi geleceğin olarak görüyorsun. Bu altınlar senin yanında ve sen annene gidiyorsun.
Evet.
Şunu da anlayamadım. Boşandıktan sonra halaların hani biz artık bakamayız diyorlar ya, senin bakılacak bir tarafında yok aslında.
Onlar kendileriyle birlikte, şimdi bizim mahallede şey vardır. Bir de Maraş yani.
Hı hı.
Kız boşandıysa ya annesinin evinde kalır ya babasının evinde kalır.
Ha, anladım. Bir bekçisi olsun.
Aynen öyle.
Bakış açısıyla maalesef ki. Ardından annene gönderiyorlar.
Aynen.
Sen annene gittiğinde benim geleceğim için altınlarım var dedin mi?
Bunu zaten başından belli biliyordu.
Hı hı. Nasıl öğrendi?
Halalarımdan da olsun, ben de olsun, ben de söyledim kendisine ben aradığı ilk gün.
Hı hı.
Benim kimseye bir muhtaçlığım yok dedim.
Hı hı.
Kimseden bir beklentim yok. Ne maddi ne manevi.
Hı hı.
Benim zaten kendime yetecek kadar altınlarım var.
Hı hı.
Ben iki yıl o altınları idare eder çocuğumla beni dedim.
Hı hı.
O da ev, ne yapacaksın dedi. Ev tutacağım dedim. O da bana dedi ki tek başına zorlanırsın, çocuğun var.
Hı hı.
Gel buraya birlikte tutalım.
Gittiğin şehir neresi?
Kayseri.
Kayseri. Gittin onların yanına. Alpay Bey'le tanıştın mı?
Evet. Kimle?
Alpay'la, şey Volkan'la
Yok. Yok, o zaman daha tanışmadım.
tanışmadın. Hı hı.
Volkan e, şeyde İzmit'te yaşıyor.
Hı hı.
TikTok'tan tanışıyorlar bunlar.
Hı hı.
Bir ay bir tanışma süreçleri var. Bir ay içerisinde evlenmeye karar veriyorlar.
Hı hı.
Ee, annem annemin yanına gittiğimde işte sen daha bizi tanımıyorsun, teyzengil tanımıyorsun, etrafı tanımıyorsun, hırlısı var, hırsızı var, bu altınlar evde güvende değil.
Hı hı.
İşte en benim güvendiğim